www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Türk milletinin hiçbir ferdi bu ülkenin ötekisi değildir. Bundan asla taviz vermedik. Kimsenin kendi evinde yabancı olmasını istemedik. Aklımızdan geçirmedik. Aksini düşünenlerin ise heybetli bir şekilde karşısında durduk. Diyarbakırlı kardeşim, siz bizsiniz, biz de siz. Başbakan'a ve bölücü PKK'ya inat, ayrımız, gayrımız yok. Şimdi soruyorum ve sizlere ve samimi bir şekilde düşünmenizi istiyorum. 1000 yıldır son vatanımızı beraber savunmadık mı? Şehitlerin kanından ilhamını alan bayrağımızı beraber sallamadık mı? Zorluklara birlikte katlanmadık mı? Şüphesiz bunların hepsini birlikte gerçekleştirdik. Başkalarının dediğini aldırmayın. Yıkım projesinin kirli taraflarına ve etnik tahrikçilerin sözlerine kanmayın. İstanbul'da oturup ahkam kesenlere ve bölünmüş Türkiye'nin denklemlerini kurmaya yeltenenlere siz bakmayın. Onların rahatı beyde yok. Yedikleri önünde, yemedikleri arkalarında. Sürekli ben yiyeyim, ben içeyim ve ben gezeyim diyorlar. Ama size gelince gözleri başka şeyleri işaret ediyor. Ağızları başka şeyleri söylüyor. TÜSİAD'ın, TESEV'in raporlarını tanzim edenler buraları samimiyetle ele almayanlardır. Niyetleri iyi olmayanlardır. Beyefendiler, bölünmüş Türkiye'nin altyapı çalışmalarını hazırlayacaklarına bir zahmet gelsinler de iş versinler, tesis açsınlar ve Diyarbakırlı vatandaşımın elinden tutsunlar. Bu çerçevede oynanan oyunları görün. Tuzakları, komploları ve kışkırtmaları anlayın. Siz ortak, hissedar ya da iştirakçı değil, bu devletin asli sahiplerindensiniz.
Siz Türk milletinin eşit, onurlu ve yeri doldurulamaz birer mensubusunuz. Siz bizim her şeyimizdensiniz. Duamızdasınız, gönlümüzdesiniz, dilimizdesiniz. Şunu da kesinlikle inanın. Washington'dakiler sizi benden daha fazla sevemez. Brüksel'dekiler benden daha çok anlayamaz. Erbil'deki peşmerge sizi benden daha çok sahiplenemez. Sorarım sizlere, Trakya'da söylenen şarkıyı Bismil'de duymadınız mı? Çermik'te pişen meftuneyi, içli köfteyi İstanbul'da da tatmadınız mı? Horonun neşesini Çınar'da hissetmediniz mi? Yozgat'taki bağlamanın sesiyle Cüngüş'te dertlenmediniz mi? Dicle'de çalan davulun sesiyle Ankara'da heyecanlanmadınız mı? Ege Zeybe'nin sesini Ergani'de işitmediniz mi? Hani'den, Hazro'dan, Kocaköy'den, Kulp'ten, İzmir'e, Manisa'ya, Çorum'a, Erzurum'a sevdalarınızı götürmediniz mi? Nafakanızı kazanmak uğruna siz de anneannenizden, babanızdan, bacınızdan, kardeşinizden ve yavuklunuzdan ayrı düşmediniz mi? Bizi bir kılan, ayrılmaz bir bütün yapan hasletlerin bazıları işte bunlar. Elbette sıkıntılarınızın olmadığını iddia etmiyorum. Sorunlarınız yok demek istemiyorum. Ama sorunlarla boğuşan yalnızca siz değilsiniz. Sıkıntıyı sadece siz yaşamıyorsunuz. Yurdumun her köşesinde en az sizler kadar problemlere ram olmuş insanlarımız var. Ancak her sorun olan ve her derdi bulunan da çözüm ve çareyi çıkmaz sokaklarda aramıyor. Türk milletinden ayrılma rüyası görenler, bağımsız devlet özlemi içinde olanlar akıllarını başlarına almalıdırlar. Bizim ne verecek bir çakıl taşımız ne de vazgeçecek bir insanımız vardır.
Son vatanımızda yaşamaya karar verdiğimizden bu tarafa bütün hesapları bizi bu coğrafyadan atmak üzere şekillenmiştir. Türk milletini meydanlarda yenemeyenler, topla tüfekle üstesinden gelemeyeceklerini anlayan gafiller şerefsizce üzerimizde oyunlar oynamaktadırlar. Kudretli olduğumuz çağlarda pısanlar bugün zorda olduğumuzu görünce bizi işten dağıtmaya odaklanmışlardır. Çanakkale millet olarak çekilebileceğimiz son sınırın ilan olarak iftiharla ve hüzünle hatırımızda olan bir mücadele destanıdır. Misak-ı milli kazanılmış vatan topraklarının son ve kesin hattını çizmiş ve belirlemiştir. Bizim bu hattan zerre kadar geri çekilmemiz ve taviz vermemiz mümkün değildir. Türk milleti için gidilecek yer, göç edilecek ve yaşanılacak diğer bir toprak parçası yoktur. Başka bir vatan üzerinde yaşamak ya da başka bir milletin sığıntısı olmak gibi seçeneğimiz, tercihimiz kesinlikle bulunmamaktadır. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk milleti olarak yaşamaya Allah'ın izniyle sonuna kadar devam edeceğiz. İrademiz budur. Azmimiz ve dileğimiz buna yöneliktir. Unutmayınız ki ya bu vatan üzerinde bir ve bütün olarak kardeşçe yaşayacağız ya da millet olarak yalnızca Diyarbakır'dan değil Anadolu'dan da atılacağız. Yedi düvelin karanlık planları durmak bilmiyor. Bunun için terörist PKK'yı taşeron olarak kullanıyor. Dağlarımızdaki eli silahlı eşkıyayı sürekli besliyor. Bir tarafta hepimiz varız, diğer yanda milletimizi ayrıştırmaya çalışan odaklar. Bir yanda Türk milleti var, diğer yanda iştahları yüzyıllardır doymayan Haçlı zihniyeti. Umuyorlar ki birbirimizden kopalım. İstiyorlar ki kardeş kavgasının tarafı olalım. Diliyorlar ki birbirimize küselim ve çözülelim. Aramızı bozmaya çalışıyorlar. Birbirimize düşürmeye çabalıyorlar. Bizi birlikteyken amaçlarına ulaşamadılar. Ulaşamayacaklarını da biliyorlar. Şimdi de dağıtarak sonuç almayı istiyorlar. Ama asla başaramayacaklar. Emellerine muvaffak olamayacaklar.
Bizi asla bölmeyecekler. Son sözümüzü 29 Ekim 1923'te söyledik. Kimse heveslenmesin. Bu tarihi yeminden geri adım atmayacağız. Türkiye'ye hep birlikte sahip çıkacağız ve Türk milletini Allah'ın izniyle sonsuza kadar var edeceğiz. Muhterem Diyarbakırlılar, aziz vatandaşlarım, üzerinde yaşadığımız coğrafya hepimize büyük sorumluluklar yüklüyor. Takip edeceğimiz siyasetin, icra edeceğimiz yönetim tarzının şeklini coğrafyamız belirliyor. Son vatanımızda yaşamanın bir jeopolitiği vardır.